Ülke bu sene yılbaşından itibaren çok hızlı bir ivmeyle, mobilya sektöründe ihracatta hızlı bir ivmeyle başladı. Birinci ayda dünyanın en büyük 3 mobilya fuarından biri olan Dünya Ticaret Merkezi'ndeki mobilya fuarını gerçekleştirdik. Müthiş bir sipariş alındı, müthiş bir yabancı vardı. Bu sene bu girişe göre hedef %30 büyümeydi. Pandemi süreci oldu. Pandemi sürecinden sonraki işte 6. ayın başı itibariyle sektörde müthiş bir talep fazlalığı başladı. Talep ihtiyacı doğdu ve sektör hızlı bir tekrar üretime başladı. Hızlandı, canlandı. Zaten eskiden gelen bir yurt dışı siparişlerimiz vardı. Onları tamamlamaya çalıştık. Onun üstüne de yurt dışından tekrar talep geldi. Çin'den veya diğer ülkelerden mobilya sektöründe taleplerini karşılayamayan müşterilerimiz bu sefer Türkiye'ye döndü, bizlere döndü. Bu sefer taleplerini tekrar yeniden tazelediler ve müthiş bir sipariş arttı. Yurt içi, yurt dışı. İhracat daha fazla artmaya başladı, ihracattaki talep. Bununla beraber sektör çok hızlı bir ivme kazandı. Aradaki 3 aylık bir duruştan sonra bu yıl sektör bu duruşa istinaden sektörümüz %10-12 oranında büyüyecek. Kayseri'deki mobilya sektörü. İşte geçen sene 514 milyon dolar civarında olan sektörümüz şu anda ilk 10 ayda, ilk 10 ay için söylüyorum, 567 milyon dolar seviyelerine geldi. Yani %10 yıl sonu itibariyle %10 oranında büyümüş olacak. Hedefimiz %20, %30 seviyesinde önümüzdeki yıl ihracat artırmak. Tabii ki ihracat artırmak için en güçlü yanımız ham madde. Şimdi ham madde tedarikinde çok ciddi bir sıkıntılar yaşanmakta. Ham madde yetişmiyor.
Bence fiyatı uygun ya. Ben de çok öyle yüksek tabii fiyatı ama 25.
Diğer tarafta bugün sünger bile yurt dışına göndermeye başladık. Süngeri bile ihracata gönderdik. Bugün 75'ten fazla ülkeye mobilya sektörü ihracat yapıyor. İsmini bile duymadığımız, yeni duyduğumuz birçok ülkeye sektör ihracat yapıyor.
Onlar. Kapiteni Chester şu an çok popüler.